Herkese merhabalar arkadaşlar.
Burak burada.
Bugün sizlerle beraber yeni bir video ve yeni bir ekiple beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Erangel haritasında oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Utku var, yani Kartal, Furkan, Burak ve ben varım arkadaşlar. Bugün Erangel haritasında oynayacağız. Dediğim gibi inşallah win'i alırız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Az önce bir ev alanı çektik. Güzel çıkmadı. Ben telefondan çektiğim için yani başlangıç olarak yavaş yavaş kameraya geçeceğim inşallah. O yüzden şarjı bitti. Kendisi otomatikmen kesildi. Yani ben kaydetmedim. O yüzden o videoyu sildim. Dedim gençler kusura bakmayın böyle böyle oldu. En azından şey yapalım dedim. Erangel yapalım. O yüzden şu anda Erangel'e geldim. Takımı göstereyim size. Takım, videoya ne demek istersiniz? Videodayız şu anda.
Ben
Caz yapmak istiyorum.
atlıyorum.
Arkadaşlar
Neden diye sorarsanız çünkü görevim var.
az kusura. Bana da school görevi çıktı arkadaşlar. Takımı göstereyim. Burada Burak videolarımda var. Furkan daha yeni videoma çıktı. Kartal belki bir videomda olabilir ve ben en dördüncüyüm. Videoya ne demek istersiniz? Nereye atlayalım? Burak.
Abilere selam, satışmaya
School atla.
Caz yapmak istiyorum ben.
devam baba.
School'a atlıyoruz arkadaşlar. School'un çatısında görüşürüz. Haydi. Siz böyle yukarı çıkın.
Burak Poçinki atlayacak gençler.
Siz böyle yukarı çıkın.
Oğlum video durdu mu ki?
Enemies ahead.
Evet arkadaşlar, havadan sizi havaya bıraktım ve school'a geldik şu anda.
Aynen. Abi kimse yok lan.
School'un çatısında bulunuyoruz.
Kimse yok abi.
Tamam gençler, videodayız. Lütfen. Lütfen school'a geldik.
Lan.
Arkadaşlar zorla zor ikna ettim. Gerçek. Yalan atmıyorum. Sizi zorla zor ikna ettim. Yoksa
Aynen.
Beni.
school'a gelmiyordunuz. Evet arkadaşlar.
Para verdi para.
Şakam yok. Yoksa school'a gelmiyorlardı. Yani ben zorla zor ikna ettim. Dedim lütfen videodayım.
Bize para verdi.
Oğlum ben dedim zaten. Ben dedim zaten buraya gelelim diye.
İşte M24.
M24 buldum ha.
He he.
Bak Furkan çantaya bak çantaya.
Ben isterim. Evet arkadaşlar geldik. Burada yeleklerimiz var.
Ne yapacağını bir şey ya.
Her şeylerimiz var. Kesinlikle 7.62'leri dolduruyorum.
Oğlum ben niye böyle şanssızım ya?
Furkan çık önden. Çık önden Furkan.
Gençler gençler gençler. Bakın size bir şey.
Şöyle
O ben niye bunu aldım lan? Bakın. Ben silah bulamadım.
Vatan.
Buyur. Adam var.
Beni gaza getirmeyin, herkesi patlatırım.
bekleyin beyler, alayım adam aklımda aklımda
Yok aman. Aman abi aman. Sana abi çekelim yani. Öyle mi diyorsun? Arkadaşlar şu anda silah bulunmamaktayım. Ve Uzi mi? Güzel. Uzi bulduk en azından. Uzatılmış şarjör vardı lan. Ah tamam güzel. Uzatılmış şarjör. Buldum, yeterli olan o. Hadi doldur bakayım. Dürbünümüz yok gençler.
Adam verdi tabii yapmış.
Bak Furkan mermi sal
72 72.
Oğlum çok
Gençler.
Ha, 25 tane mermi var.
az öğrendim.
20. O iki tane Uzi aldım arkadaşlar.
25 tane mermim var.
Dünyadan haberim yok. Yanaklık alayım.
Vatan.
Ne oldu?
Hadi.
Seni şu an kardeşim gibi görüyorum biliyor musun?
Ne? Anlayamadım.
Seni kardeşim gibi görüyorum şu an.
Adamsın ve ben de seni her şeyim gibi görüyorum. Yani her şeyim dedim yani.
Sal bana, sal bana, sal bana.
Şey yani şey sandım.
Adam gibi salın ya. Abi salsanıza ya.
Bayılmayın, tam bayılmayın, bayılmayın, bayılmayın. Panik yapmayın, bayılmayın.
Furkan ağlayacak Furkan.
Bayılmayın.
Bırak öldür canım kardeşim öldür.
Bak ağlayacağım bak. Kan mermi sal, mermi sal, mermi sal. Mermi.
Oğlum ben bir şey almadım ki.
Gençler sil.
Allah yanlış kullandım.
Laroz okçular geliyor. Arkadaşlar biz her school atladığımızda school boş olduğunda illaki böyle laps laps diyor.
Abi mermi salsanıza.
Onlara da sıkalmaz. Gelmesinler buraya.
Kanka burası dolma riski var.
Oğlum adamlar basmıyor.
Evlere girin. Evlere girin.
Need ammo.
Tokilere mi?
Burak. Burak gel gel
Aa.
I got supplies.
045.
Gençler Tokilere gidelim mi?
I got supplies.
Tokilere.
Hayır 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 adam.
Tokilere gidelim mi?
Hayır tokiler dolu şu an.
Dolu mu? Ben silah bulamadım ki. Ay Uzi var yani. Uzi bir şeye yaramaz diyeceğim ama. Arkadaşlar o ne lan?
Uzi güzel oğlum.
Uzi güzel de.
Ne yapmasına göre.
Uzi güzel de benim yelek kask pert. Arkadaşlar yeleğim kaskım görüyorsunuz birde bir. En azından mermileri alalım.
Benimki 2'de 1. 2'de 1.
Aslında bak iyi ama 2'de 1. O zaman senin yelek 2, kask 1.
I'm out. Need ammo.
556 bana da lazım yani.
Yok.
Silahım olmasın.
Yelek 2.
He, işte.
Yelek 1. Kask 2.
He. O zaman 1'de 2 desen. 1 2'de yok. He, ters oldu. Bak benim de kafam karıştı bak. O gün bayramda Uzi aldım.
Gençler atlayın son durak Tokiler.
Bakın o günler Uzi aldım. Ya yine tam oyundakine benziyordu. Böyle orta, böyle büyük Uzi var, gitmişler o büyük Uzi'yi yani böyle büyük Uzi yapmışlar. Onu böyle o önünü kesersen yani önünü çıkarırsan.
Gençler atlayın son durak Tokiler.
Evet arkadaşlar son durak Tokiler, son durak.
M4 buldum. M4 buldum. Hadi bakayım şunu.
Çabuk Toki'ye gitsen, çabuk Toki'ye bas. Çabuk lan. Çabuk çabuk çabuk. 556 mı lan o? 762 ise alırım. Güzel. Mermilerimizi fulluyoruz. Çabuk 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 atla atla. Çabuk videodayız.
Ya bırak öleceğim bak.
Adımları salladım.
Arkadaşlar adam gördüğümüzde duraklatacaktım ama adam yok. Adam gördüğümüzde açarım videoyu.
Gençler az dur bizim şu girdiğimiz evlerin oraya bakalım az dur.
Tokilere git. Yön değiştirme. Tamam. Arkadaşlar videoyu şu anda duraklatacağım.
Oğlum beni alsanıza.
Şu anda adam gördüğümüzde.
Bak burada çok adam var.
Arkadaşlar şu anda bizim bir arkadaşımız bayıldı, Furkan. Onun yanına doğru basıyoruz, gidiyoruz. Kendisi Tokilere gitti. O yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Adam fena. Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Tut gel. Abi gelsene, gelin la, gelin la, gelin.
Geliyorum, ben de geliyorum. Tamam ben de geliyorum. Merak etmeyin, ben de geliyorum.
Gittim çantayı açtım, ne var ne yok, uzatılmış şarjörler var.
Furkan arabaya binelim. Bizimkilere doğru gidelim.
Biz size yaklaştık. Biz size yaklaştık.
Gel bas.
Siz yine de bizi gelin alın. Airdrop'u nereye attı, nereye attı, nereye attı? İnşallah yakın atar, inşallah yakın atar, inşallah yakın atar.
Abi canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Allah inşallah yakın atar. Lan gençler yanımıza fişek atıldı. Fişek yakın yakın. Gençler fişek yakın, haberiniz olsun.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bas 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 Furkan, Furkan bas.
Fişeğe doğru gidiyorum arkadaşlar. İnşallah buraya atar dedim. Fişek buraya geldi. Tamam tamam, heyecanlanmayın, heyecanlanmayın.
Dur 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 dur.
Burak senin sesin bağırdığın için seni duyamıyorum.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Aa, araçla bayıldı. Adamsınız. Adam var, adam var arkadaşlar, adam var. Gençler loot'a ben bakabilir miyim? Yeleğim her şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Adam var, adam var, adam var.
Abi ben gittim.
Alırız kanka.
Gördüm, gördüm.
Adam ben öldürdüm. Adamı ben öldürdüm. Adamı ben öldürdüm ya. Abi silah salın lan.
La adam geldi be. Oğlum yok be, adam airdrop'unu güzelce aldı be. Lan gençler adam airdrop'unu güzelce aldı. Biz ne yapacağız burada?
Let's go.
Oğlum ne korkusu be. At lan.
Biz de gideceğiz öldüreceğiz. Biz de gideceğiz öldüreceğiz baba.
İşte.
La beyler 556 lazım bana. 556, 556.
Ben basıyorum.
Araba geldi. Araba geldi, araba geldi. Bakın geldi, bakın geldi. Gelin lan buraya, gelin lan buraya, gelin.
Oğlum gelin loot'a bakın lan. Öbür silaha geç, boş ver lan. Oğlum vay be lan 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 lan, öleceğiz öleceğiz. Oha oha oha. Buradan buradan buradan. Lan oğlum ben maç randevunuza da başlayacağım ha. Güzeldi, buradaydı buradaydı. Can doldururum ben şimdi.
Baydım.
Uzatılmış şarjör, silaha geç.
Baydım. Arkadaşlar baydım.
Tamam tamam, M24 güzel oldu. Hele ben şu beyinsizlerin şeyine bakayım hele. Adamları öldüremedik be. İnşallah en azından bir yelek falan bir şey bırakmıştır.
Vatan 556 var mı kanka?
Groza var, Groza'yı aldım. Kusura bakmayın.
Tamam. 556 var mı?
Adam var.
Arkadaşlar rutumuz güzel değil. Yelek lazım bana. 556 vallahi bende yok. Dinime Kur'an'ıma.
Bomba var, bekle bomba var.
Dinime Kur'an'ıma. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Adam beni bitirecek.
Bayılmayın oğlum, niye?
Adam beni bitirecek, adam beni bitirecek ya.
Bizden uzaklaşmayın. Bizden uzak. Ya of diyorsun da bizden uzaklaştın.
Uzaklaşıyoruz, siz uzaklaşıyoruz.
Bekle ben şu ağacın. Bak bari bir numara Burak sen bayılma be. Kim benim yanımdaydı? Lan hadi lan şu şırıngayı bas. Burak sen bayılma. 3 numara Kartal dikkatli ol.
Biri bana sıkıyor, biri bana deniyor.
Tak, al Burak bayıldı, Burak bayıldı, sağ ol. Lan lan lan.
Vurdum vurdum. Canı çok az. Canı çok Burada canı çok az, canı çok az. Canı çok az, yılanmıyor, yılan.
Nerede? Oha, adama headshot vurdum.
Oğlum nasıl?
Kardeş bu hile arkadaşlar. La adam yılanladı be. Ölme ölme ölme. Adamsın, gel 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 kardır. Gel.
Helal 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 helal.
Arkadaşlar videoyu açayım mı duraklatayım mı ben de bilmiyorum. Şu anda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Beni kaldırın lütfen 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 çabuk.
Sen beni tuş takıldı.
Beni kaldırın, beni kaldırın, beni kaldırın. Çok ses yaptık, çok, çok ses yaptık. Kit var mı? Kit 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 kit. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ağzımı yani böyle oyuna odaklandığım için az şey yapıyorum, bağırıyorum ama yani ağzım da tam telefonun yanında, kusura bakmayın. Şunu buraya koy. Bunu at. Yok olay. Gençler M24 için buraya yanaklık bıraktım. Şu hızlıyı at. Bunu da at. Şimdik. Gençler bana bir şeyler lazım.
Ne lazım?
556'lık bir şey var mı? 556'lık minidir. 762 falan. Yeleğim pert benim.
556 var, bekle. O dikey tutamağı alabilir miyim?
Aa Scar.
Tamam, o dikey tutamağı alayım.
Scar'ı alacağım. Merminiz alan geldi be. Çabuk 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 Scar al. Çantayı boşalt. 2x kalsın. Şurayı boşalt.
Atla Vatan.
Bana şey lazım. 556 lazım.
Adam var, adam adam.
Güzel güzel.
Beni al Vatan.
Helal. Dur ben adamın lootuna bakıyorum. Bana yelek şey lazım. Adamın her şeyini lootladım. Adamda AVM var. AVM'yi ben alıyorum. AVM'yi aldım. AVM'yi aldım. AVM'yi.
Lan alın beni.
Lan bırak sen adamı kaldır lan. Hanım.
Öleceğim oğlum.
Lan adamı kaldırın. Kusura bakma. Ben de loot'a bir anda böyle daldım.
Kit var mı ki?
Kit ben sana veririm. Gel buraya bıraktım gel. Çabuk bas, ben bir tane bıraktım.
Oğlum öleceğim ben yoksa.
Gel gel ben buraya bıraktım.
Yerim de yok oğlum benim.
I got supplies.
Meganum tamam ben alırım. Çabuk kit bas. Lan hadi lan. İşte ben yavaş yavaş ilerliyorum. Güzeldi. Groza ile adamların ağzına. Ben kaçtım. Alan bayağı vurmaya başladı. Ben kaçıyorum. Lootumda ne var ne yok haberim bile yok. Adam akıllı lootlanamadım eşeklerin yüzünden, kusura bakmayın. Tamam. Gel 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 gel. Ok be güzel. Of. Of be. 4x'i şuna tak. 2x'i şuna tak. Gençler her şeyinizi fullleyin.
Sizin kaç leşiniz?
Ben sıfır leş o kadar can indirdim. Ama arkadaşlar şu anda biz videodayız. Önemli olan adamları öldürmek. Yani kill olsa bu olsa önemli olan adamları öldürmek. Adamların lootu güzeldi be.
Bakamadım ki loot'a.
İster misin 4x?
4x bende var. Ben kullanıyorum. AVM'ye taktım.
Kolu bırakıyorum buraya.
Holo istemez.
2x bırakıyorum.
2x bende var.
3x var mı?
Lazer var mı? Bir lazer var.
Alana doğru gidelim.
Ne var mı?
AVM'de ne susturucu var ne bir şey var.
Bir nişancı bulun, tamam mı?
Şu anda oyuna odaklanıyorum arkadaşlar. Yani video uzun değil uzun falan, dünyadan haberim yok. Ara sıra duraklatabilirim.
Vatan.
Ne oldu?
Groza'ya 3x tak ya da lazer tak. Öyle daha iyi.
2x taktım, 2x. Lazer tam o zaman lazer taktım.
Marked a location.
Adam olabilir bak öyle. Bir şey geçti karşıdan.
Karşıdan 6x 8x var mı? AVM'yi takacağım da. Videoyu duraklat.
Yok kanka.
Buggy buggy. Buggy var.
Arkadaşlar ben şu anda duraklatmıştım videoyu. Şu anda videoyu başlattım. Buggy var. Yani her adam oldu mu açıyorum. Niye? Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum.
Bagi durdu, bagi durdu, bagi durdu.
Arkaya durdu. Arkada durdu bence. Arkada durdu bence. Arkaya gidelim mi?
Adamı gördüm.
Sık işaret. Arkadaşlar adam varmış. Adam geldi. Kaç kişi?
Bir kişi gördüm ben şu an.
AVM ile vurabilir miyim? Hop. Gördün mü? İşaret bırak. Aa. Dur. Yakınlaştırma ya.
Marked a location.
Burada.
Burada.
Kayanın arkasında.
Arkadan da vuruyor. Arkadan da vuruyor. Kafayı çıkar. Kafayı çıkar lan. Adamsan. Hadi. Hadi.
Arkadakileri gördüm, arkadakileri.
Hadi. Arkadakiler de kayanın arkasında. Hadi kafayı çıkar hadi. Arkadaşlar şu anda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ölürsek de videoyu yayınlayacağım. Aa, Burak'ı vurdular. Adamlar yok. Burak bayıldı. Of! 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 AVM ile bir tane çektim. Al kardeşim.
Basıyor, basıyor, basıyor. Basıyor kanka, sen beni kurtar.
Lan lan lan. Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben şu arkadaş.
Cam basın.
Ben can basacağım da.
Doğru indim.
Arkadaşlar kardeşim uyandı, kusura bakmayın. Sesi geliyorsa. Gençler çok şey yapmayın. Mermilerinizi harcamayın. Kardeşimin sesinden de oynayamayacağım galiba. Az bağırmam gerek. Ben şu anda bandaj basıyorum. Arkada AVM ile bir tane vurdum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Tedirginim o yüzden arkadaşlar diyorum. Yani panik yapıyorum şu anda, ayaklarımla oynuyorum.
Yukarıdakiler iki kişi.
Kafayı gördüm.
Yukarıdakiler iki kişi.
Kafayı gördüm. Kafayı gördüm. Arkadaşlar şurada belki. Evet, tam görünmüyorsa. Yok o değilmiş. Hadi hadi hadi. Hadi be. Hadi adamım. Güzel oyundu arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Arkadakiye bir tane sıktım. Alana gidiyorum ben. Sağ sol yapın. Ben şu adamın lootuna bakacağım.
Ben kavura
Ben şu adamın lootuna bakacağım. Yani en az adam.
bakmak istiyorum. Ben bakmak istiyorum.
Adam. Adam geldi lan buraya. Yok adam yok. 6x aldım. 6x aldım lütfen. 6x'i takip hele ben şuna. Arkadaşlar şu anda ne yapacağımızı bilemiyoruz. Lütfen özür dileriz. Kim vuruyor lan?
Aa, adamlar tepede.
Tamam sıkıntı yok. Ben alana doğru yavaş yavaş gidiyorum. Alan baya bir uzak çünkü. Lan lan lan. Alan baya bir uzak be. Rastgele bir tane sıktım. 7 7 yemedi gitsin. Hadi be hadi be.
Oğlum düştüm ya falan.
Ya sıkıntı yok, yine de video güzel oldu. Yani heyecanlı anlar vardı. Tehlikeli anlar vardı ama video güzel oldu arkadaşlar. Videoyu yani o gerçek anı, yani benim de panik yaptığım anı görmek istiyorsanız kesinlikle videoyu şu airdrop'u kovaladığımız yerden, yani işaret fişeği vardı. Kesinlikle oradan izlemeyi unutmayın. Şu anda 11 kişi birleşim var. Alan gözümün önünde. Ölmek istemiyorum. Yani en azından ki buradaki bir adam.
Oğlum ben ölmek istemiyorum. Canıma bakın lan.
La aba ben bayıldım be. Dünyadan haberim yoktu. Adamlar airdrop atmış be daha orada. Hadi be, Burak'ı izleyelim, en azından Burak yapar. Burak kaçtı, hadi Burak ölme ölme ölme. En azından AVM Groza vardı. Kendimi çekerim. Burak can basıyor. Beni çeksene bir iki dakika. Arkadaşlar dur çıkarma. Kendime böyle çekeyim. Arkadaşlar şu anda Burak hayatta. Burak başarabildi. Yani şu andaki ben görünüyor muyum bilmiyorum. Burak başarabildi. Yani şu anda canı az, ben size göstereyim en azından. Hani video uzun oldu ama yine de bunu hak ediyoruz. Yani şu anda Burak'ta galiba M416 Groza AKM var.
Kanka Instagram hesabı da bırak.
Tamam.
Burak başarabilirsin. Ah, al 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 al. Aa, adamlar ben gördüm arkadaşlar. Şurada size zoom yapayım.
Ben de gördüm evin orada.
Biraz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, iki kişi. Aa, öldürdü bak. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oo.
İlk 10 arasına girdik. Dördüncü yazıyor ama ilk 10 arasına girdik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Güzel oyundu arkadaşlar. Yani şaka maka bir yana güzel oyundu arkadaşlar. Özellikle o heyecanlı anı orada gerçek adam öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum ben o yani şaka maka bir yana da yani oradaki adam gerçek adamdı. Yani çünkü adam airdrop'u kovaladı, sonra geldi 2-3 kişiyi bayılttı bizim takımdan. Furkan öldü. Yani Kartal'la Burak ve ben kaldık. Ondan sonra AVM ile bir kişi öldürdüm falan. Siz videoyu izleyin. Desteklerinizi bekliyorum kardeşim, tut beni. Dediğim gibi videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kesinlikle beğenin. Ne kadar beğeni gelirse yani o kadar güzel videonun yani daha Erangel haritasının daha çoğu gelecek. Kardeşim bu arada gel. Kardeşim bu arada 6 yaşında.
Vatan GT ailemiz büyüyor.
Ne? Bekleyin arkadaşlar.
Vatan GT ailemiz büyüyor.
Adamsın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.